Arkadaşlar selam. Bugün yine günlerden Selena. Arkadaşımın hesabındayım. Kendi hesabımda hala eşleşme bulmuyor. Bulduğu zaman merak etmeyin, direkt kendi hesabımdan video çekeceğim. Şimdilik böyle devam. Solo girdim. Yine tek tabanca. İki takımda da tanıdık oyuncular var. Umarım eğlenceli bir maç olur. İki takımın da pikleri gayet güzel. Biz Fanny Selena yapacağız. Mid'de agresif oynayabilirsek, başarabilirsek güzel aksiyonlu anlar yaşatabilirim. Bakalım neler yapacağız. Bayağı sıralamalar falan var iki takımda da abi. Herkes mainleri çekmiş. Şöyle göstereyim hepsini. Bizde yok ama bizimki de main. Hadi bakayım. Sadece Yi Sun-shin'de saflaştır var. Geri kalanında hiç saflaştır yok. O yüzden yargı dağıtmak istiyorum. Bakalım ne yapacağım. Buff basabiliriz. Fanny Selena'nın ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Akai'nin ultisi açılana kadar agresif yapmamız gerekiyor bence. Ultisi açıldıktan sonra çünkü Fanny'yi oynatmayabilir. Bunu hemen tekleyelim. Kagura'da çarp var. Çalmayı düşünüyordu da çok geç kaldı. Kagura'da çarp olması çok güzel. Şemsiyesini attığı an kafasına atacağım stun'ı. Keseceğiz. Bazen saf alıyorlar. Sıkıntı çekiyorum o zaman. Bunu alırsak süper olacak. Ama onlar da sol taraftakini alıyor. Bekleyeceğim bir gelsinler. Şöyle sağ tarafa doğru atacağım. Şu tarafa doğru. Akai'ye çarptı. Vuralım biraz. Manamız yetmiyor <laughs> maalesef. Mid değiliz abi. Kaymadan duramadığım için yine kaydım orada. Çok güzel tuttum ama mana yok ki. Ölmeyin bu arada. Ölmeyeyim. Tamam. Oo. O kıyasam <laughs> ölmüştüm. Arkadaşlar mid Selena olmak vardı şimdi orada böyle kay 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 hepsini kesmek vardı ama maalesef support Selena'yız. Oran atamadığım için bu hesapta mid Selena oynamam şans açıkçası. Hani takımda böyle mid almayacaklar da ben Selena'yı mid oynayacağım. Çünkü ben Kitty'yim diye söylemiyorum hiçbir zaman. Cevap vermiyorum. Bu hesapta denk gelirseniz bana sorarsanız da cevap vermeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Sonra trip atmayın bana. İşte Kitty cevap vermedi falan filan diye. Böyle bir kural koydum kendimce. Şuraya bir deneyelim. Belki Blue bizde kalır. Aa! <laughs> Gerçekten de bizde kaldı abi, şaka gibi. <laughs> Güzel. Nasıl içten üzüldüysem o midde manam yetmediğini. Blue şans eseri bizde kaldı abi, süper.
X-Borg'a deneyebilirim ama hiç denemeyeceğim. Şuraya bir görüş atalım. Biri olabilir orada. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Stun yedi orada. Yoksa onu tutmuştum bu arada. Natalie arkadan geliyor. Yılan geliyor. Hadi bakayım, tısla bakayım. Güzel. Redlerini çalabiliriz. Natalie buraya gelirse. Kuleyi tutmaya gidiyor. Çoğu kuleye vurmayacak ama. Keşke buraya gelseydi. Çıkacağım buradan. Hiç riske atmaya gerek yok. Yalnız. Eyvah abi. <laughs> Olan Fanny oldu. Ben Natalie'yi çağırmıştım. O geldi derken duvara vurdular Fanny'yi. O çoğuyu kesebiliriz. Çalıdan görüş almaya çalışacak. Ya buradan ya da sağdakinden. Gel bakayım. Selamun aleyküm. Tıs. İki tane yılan abi. Tıs tıs yaptık adama, güzel. Şuraya bir görüş atalım. Akdeniz'i alıyorlar. O yüzden bir pozisyon değiştirdim. Kagura'nın kafasına doğru şu şekilde. Güzel. Gel bakayım buraya. Tamam, Q'yu tutturdum. Büyük ihtimal ölecek. Hadi bakayım Natalie. Güzel abi. Uyumlu oynuyoruz Natalie ile. Bunu sevdim. Şöyle bir çıkalım. Çok güzel, çok güzel. Ölsün o. Hop. Kay bakalım. Güzel. Fiskesi olduğunu biliyordum ama ileriye koyabilirdim. Neden koymadım bilmiyorum. Cidden biliyordum fiskesi olduğunu. Şuradan bir deneyelim. Şöyle arkalara doğru yanından geçti. Birine tutması yeter orada. Hepsini keseriz. Çok güzel, çok güzel. Akai'ye doğru yalnız yer değiştirdi. Oo. Tamam, çıkalım. Ultisini aldık. Hani agresif yapabilir şu an. Şuraya yok. Onun ultisi var bu arada. Ters köşeye doğru gideceğim. Tamam. Şöyle atalım. Bir saniye bir hareket yapalım. Hop. <laughs> Şu kayma şeyiyle ekstra kaymayı çok seviyorum. Gerçekten çok cool gözüküyor. Blue'yu alabilir. Beni çağırıyor sanırım salmak için ama Fanny ve Link karşı buff'ı çalınca ben bizim buff'ı almıyorum arkadaşlar. Çünkü ölürler, bir şey olur, sonra bizim buff'ı alamazlar. Sonra zincirleme bir şekilde alamamaya devam ediyorlar. Böyle Fanny ve Link'te bir olay var abi. Herkesin başına gelmiştir. Bir kere alamayınca cidden bir daha alınamıyor Blue. O yüzden hiç bulaşmıyorum. Şuraya bir görüşü atalım.
Burada savaşabiliriz. Bizi tek zorlayacak şey Akai'nin ultisi. Onu bir almak lazım. Çoğu büyük ihtimalle kestiler. Tamam, güzel. X-Borg'a doğru bir atacağım. Derken adam yürümedi, ormana vurdu. Gel bakayım. Oo. Oo. Ölmeyeyim. Tamam, güzel güzel. Dodge'ladık ateşini, çok iyi abi. Bir anda dibine girdim. Arkadaşlar X-Borg'da Lancelot'la benzer bir şekilde böyle durumlarda direkt dibine girin. Arkasına geçmeye çalışın. Zaten skillini bir kez kullanınca döndüremediği için skill'i çok rahat devam edebiliyorsunuz. Bu da küçücük bir püf nokta olsun.
悪魔だけじゃなく、
Üst ormanda güzel görüşlerim var. Canım birazcık az. Natalie o kuleyi açar. Dediğim gibi görüşlerim orada güzel. Blue'yu alabilir miyim derken Farsa'yı koruyalım abi. Hop, çok güzel. Istır bakayım. Istırmadan öldü adam direkt. Ona da bir tane bomba atalım. Patla oğlum. Bum. Güzel. Aslında onu da keseriz. Ama çok uzakta. Yok. Farsa ultisinden kaçtı. Normalde tutmuştum. Ölmesin yalnız Farsa. Ölme. Öl. Arkadaşlar yeniden selam. Video kapandı. Çok özür dilerim. Hemencik açtım zaten. Hiç vakit kaybı olmadan. Tamam, Blue'yu alamadık. Şimdi atmayacağım. Tuhaf hareket ediyor. Şu an atmayacağım. Atmıyorum abi. Cidden tuhaf hareketler yaptı. O yüzden boşuna stun'ımı kaçırmak istemedim açıkçası. Beni görmediler hala. Sol tarafa doğru bir girelim. Şu küçük ormana doğru gelecekler. Yok. Kagura şemsiyesini attığı an kafasına atıp kesmem lazım. Kagura versus Selena aynen o şekilde çünkü. Oo. Çok iyi abi. Yusunşin'e değecekti. Birden çekildi. Kagura apaçık ortada kaldı. Süper. Tam da bundan bahsediyordum. Şemsiyesi Kagura'da yokken stun atarsanız çok rahat kesersiniz abi. Çok rahat. Burada bir yılanlamak istiyorum. Yi Sun-shin falan gelmez ama burada işsiz gibi çoğuyu bekleyeceğim abi. İşsiz gibi. yüzde yüz gelecek. Gelmeme şansı yok. Alt kuleyi veremez. Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Bekliyoruz. Evet. Selamun aleyküm. Tıs. Yalnız fiskesi varmış. Yok, safı da geç bastım. Tıslayamadık abi. Yarıda kaldı tıslamamız. Olsun, adamın fiskesini aldık. Şuradan deneyebilirim. Tuttum ama oraya tabii ki de girmeyeceğim. O kadar da değil.
Benden çok uzakta duruyorlar. Yine de bir atalım. Güzel. Belki pasifini alırım. Akai'nin ultisi yokken çok rahat agresif yapabilir. Bana mı salıyor? Ben canlarını almaya gelmiştim. Tamam. Bana uyar. Şöyle bir atalım. Çok güzel. Kestim onu. Kestim onu. Hop. Güzel. Eyvah. Eyvah. Fiske attı. Arkadaşlar red'i aldığım için oldu. Yani başka bir sebebi olamaz. Ne zaman böyle birisi bana bir şey salsa, bir turtle alsam, bir şey olsa hemen ölüyorum. Bu da bizim lanetimiz. Tabii ki de satmadık orada. Bu yüzden öldük. Bu oyun late'e kalırsa sıkıntı olur mu? Şu an onu düşünüyorum. Yani zannetmiyorum. Çünkü Fars'a bir tane ulti atacak arkadaşlar. Zaten canları azıcık kalacak. Takımda iki tane suyu var. Hadi beni de sayın üç tane. Canı az olan hedefleri biz teker teker keseceğiz. A D C'miz yok ama eksikliğini yaşayacağımızı düşünmüyorum. Aynen tahmin etmiştim çoğunun orada olduğunu. Şurada mısın? Çoğular bunu yapıyor arkadaşlar. Bu arada hepsi alttaymış, sadece çoğu değil. Yi Sun-shin'e doğru atmak istiyorum. Yok. Buradan bir tur çıkalım. Şöyle tahmin etmeyecekleri bir yere doğru. Hemen geçiyorum. Kagura'ya doğru atmak istiyorum. Oo. Çok güzel, çok güzel. Şurada mısın? Yok. Şuraya bir görüş attım. Kagura'nın kafasına bahsettiğim şekilde atmak istiyorum. Şöyle arkalara bir geçelim. Gönder bakalım. Aynen bu şekil. Aynen arkadaşlar bakın. Şemsiyeyi tam atarken, attığında bile değil hani. Tam atarken ben stun'ı gönderiyorum. Duvarın arkasına kayacak. Kesemeyiz onu. Tam Kagura şemsiyeyi atarken ben stun'ı çoktan göndermiş oluyorum. Şemsiyesini attığı anda pat kafasına. Daha sonra stun'ı dodge'layamamış oluyor. Şöyle bir seçenek var. Hasarınız yetmeyebilir. Bazı durumlarda kasamamışsınızdır. Adam, adamın üstüne kayın. Daha sonra böyle adamın çeyrek canı falan kayıcı, kalacak. Şemsiyeye doğru kayın arkadaşlar daha sonra. Çünkü o adam standarken şemsiyeye pat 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 diye basıyor ikinci skilline. Hani panik yapıyor. Şemsiyesine doğru kaydığınızda da tekrar adamı kesebilirsiniz. Bu da bir taktik olsun. Ama genelde tek atarsınız hiç sıkıntı olmadan.
Güzel Blue'umuz var. Bana salıyorlar Blue'yu. O yüzden bu el çok mutluyum. Zaten başta da çalmıştık. Bu el bayağı Blue ile oynadık. Çok uzaktayım şu an. Minyonlara da gözüktüm.
私が好きなのだけよ。
Bana geliyor sanırım. Pardon, Lord'a gidiyor. Tamam. Hop. Safımı bastım. Ulti yemek istemiyorum. Çok iyi. <laughs> Ölmeyeyim yalnız. Eyvah. Eyvah. Adam stun'ımı dodge'ladı. Orada X-Borg'a e, şey Kagura'ya tuzak bıraktım. X-Borg öldü abi. Çok komikti. Sorun değil. Bizimkiler Lord'u aldı.
Destroy the turret.
Lord deflerler mi bilmiyorum. Umarım deflerler. Oyunun biraz daha uzamasını istiyorum açıkçası. Eğleniyorum biraz. Bu arada hazır ölmüşken şundan bahsedeyim. Bu süreçte oyun bulmuyor. Birazcık video depolamayı deniyorum. Elimden geleni yapıyorum ama videoda çok çıkmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum.
Go turtle lane. Need assistance.
Bir sürprizim var sizlere. Şu an tabii ki de spoiler vermeyeceğim. Ayrıntılarından bahsetmeyeceğim. Sadece on K'ya özel bir sürprizim var. Onu söyleyeyim. Çok yakında.
Okay.
Şuradan birazcık kayalım.
Thank you.
Hop. Bir tane daha kaymam vardı fark ettiyseniz. Tamam. Çoğu var mı diye atıyorum arkadaşlar. Çoğular bunu cidden yapıyor. Saçma sapan bazen pusu atıyorlar. Def, deflemeleri gerekirken çoğu bizim ormandan falan çıkıyor. O yüzden o tekmeyi yemek istemiyorum. Çok fazla kez yedim çünkü.
Ready.
Kagura çok safe oynuyor. Bayağı kanser ettik onu. Gönder bakalım. Yok. Blue çıkacak. Blue'umuzu bir alalım. Blue'umuz diyorum farkındaysanız. Bu Blue benim çünkü.
人もいるのよ。
Güzel. Kristalimiz de bitti. Mid kulenin canı çok az bu arada.
Thank you.
Ama vurması biraz zor. Akai bizi base'e götürür o kuleye vurmayı denersek.
Ult is not ready.
Çok güzel. Çok güzel tekledi. Tamam, mid kuleyi açtık. Şu an daha rahat oynayabiliriz. Şuraya doğru atacağım. Ah be.
Ult is not ready.
Üzerime atlar mı? Atladı. Gel bakayım. Bir canı kaldı. Şaka gibi. Saflaştırma basıp bir düz vuruş daha atabilirdim.
Güzel, güzel. Tamam. Bir tur çıkalım şöyle.
Ult is not ready.
Herhangi birini tutturmam yeterli. Çok güzel, çok güzel. Şuradan bir çıkalım. Tamam, boşluğa kaydım birden, ölebilirdim. Güzel abi, onu da kestik. Oyun burada biter.
Good game.
Eğlenceli, tatlış bir oyundu. Bence sizler de seveceksiniz. Selena videosu çekmek istedim açıkçası. İki gündür, bu üçüncü gün sanırım Selena atmayacağım. Üçüncü gün olacaktı eğer atmazsam. O yüzden bir Selena videosu hemen yapıştırmak istedim. Sizleri Selena'sız bırakmak istemiyorum. Sevdiğinizi biliyorum çünkü. O yüzden iki güne bir, üç güne bir Selena atmaya dikkat ediyorum. Ama farkındaysanız farklı hero'larda çekiyorum arkadaşlar. Gitgide bir düzene sokuyoruz. on yedi skorda etkimiz var. Gayet güzel bir oyundu. Çok eğlenceli bir oyundu. Çok tatlı bir oyundu. Umarım seversiniz. Sizler de izlerken eğlenirsiniz umarım. Dediğim gibi bir sürprizim var. Beklemede kalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok çok öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.